Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün en sevdiğim slime'dan yapacağım.
Evet arkadaşlar, biz bugün slime yapacağız. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar bu arada benim doğum günüm de yaklaşıyor ha.
Evet, sarı, yeşil, bir de mor rengimiz var. Bir de bunu ekleyeceğiz üstüne.
Beyaz rengimiz.
Evet, bir de simimiz var. Şimdi Mert arkadaşlar sarı yapmak istiyor. O yüzden biz de sarı sim ekleyeceğiz.
Aslında yeşil de yapmak istiyorum ama bilmiyorum ki. Bence sarı yapalım, sarı sarı.
Onu
Bunları başka bir gün yaparız arkadaşlar.
tamam, dursun onlar orada. Hadi şimdi komple, şimdi katla öncelikle kollarını.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız önce?
Şimdi öncelikle şu sarıyı dök bakalım oraya.
Komple mi dökeyim?
Evet, komple dök. Şöyle kapağını şey yap sen, direkt aç kapağını. Hayır hayır, öyle değil. Şöyle çevir yani.
Ha şöyle mi?
Evet.
Ha tamam.
Hepsini kullanacağımız için dikkat et.
Dur şöyle. Bir dakika.
Dökülmesin.
Hah, tamam açtım arkadaşlar.
Dök bakalım hepsini.
Diğerkiler böyle açarak direkt şey yapıyor.
Evet. Hepsini dök bakalım.
Ana!
Oo, bal gibi.
Ana bal rengi anne bu.
Evet.
Arkadaşlar ama fosforlu değil bu.
Acele etme, yok. Bu fosforlu değil. Öbür ikisi fosforlu. Bu sarı.
Annem aslında moru çok beğendi değil mi?
Evet. Birazcık da arkadaşlar şey yapacağız. Köpük koyacağız. Birazcık pofuduk olsun diye ama çok koymayacağız. Böyle orta karar.
Arkadaşlar bu benim sarı boyam, tamam mı? Bu da benim Kıllı Hüseyin'den ödünç aldığım köpük. <laughs> Yo. Tamam.
Tut birazcık böyle hepsi aksın.
Yani bal rengi gibi oldu.
Evet, gerçekten bal rengi oldu.
Yani şimdi arı gelecek, biz kaçacağız.
Evet.
<laughs> Anne bu renk biraz da şeye benziyor. Fosfora da benziyor çok değil mi?
Yani bu fosforlu değil. Fosforlu daha böyle parlak oluyor yani.
Aa, baksanıza arkadaşlar. Ama çok güzel oluyor.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar bu hala bitmedi.
Tamam. Tamam, artık yapacak.
Olsun olsun azıcık diyordu.
Bakalım ne kaldı. Tamam, bitti artık ya.
Ya onu da azıcık da dur. Tamam yeter.
Tamam. Şimdi al kaşığı.
Dur aksın diyor.
Şimdi şu kaşığı al.
Kaşık.
Şöyle bir karıştır bakalım önce. Bakalım kıvamı nasılmış.
Güzel.
Aynen, baldan birazcık daha cıvık. Şimdi ben sana birazcık su dökeceğim oraya. Sen onu iyicene karıştır, tamam mı?
Tamam. Dö dö.
Birazcık şöyle. Tamam, sen onu karıştır. Şöyle hızlı hızlı karıştır. İyicene kıvama gelsin.
Biraz büyük olacak gibi, değil mi?
Karıştır karıştır, böyle her taraftan karıştır.
Şöyle yapalım.
Hı hı.
Şu an iyi mi kıvamı?
Yo yo, karıştır da. Bir de birazcık sen onu karıştırırken ben de birazcık sim koyacağım sana. Şu simden arkadaşlar.
Yani simi en son koyardık ya.
Ya simi koyalım işte, onun zararı yok. O işte dönsün dursun orada bakalım.
Yani çok çok koy, yani çok koy.
Yalnız bunu açmam lazım.
Arkadaşlar o simi de nereden aldım biliyor musunuz? O simi de kimden aldım biliyor musunuz? İrem Ceren'den ödünç aldım sim arkadaşlar. <laughs> Oraya ödünç aldım.
Dur ben bunu açayım, geliyoruz tekrar. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Ben simi açtım. Bunu da açtık hemen. Şimdi al tut sen.
Ben açtım.
Sen şimdi böyle hepsini birden değil, hayır.
Hepsini.
Onun yarısını, hatta yarısından birazcık daha az olsun. Böyle yavaş, yok hepsini dökme.
Anne hepsini dökeyim ya. Ana, döküldü.
Arkadaş hepsini döktü ya.
<laughs> O ne diyor?
Ama o çok fazla oldu. Tamam o zaman şöyle yapalım. Sen şimdi o kaşığı ver bana. Sen artık bence elle geç.
Ha?
Sen bence artık elle yapıştır. Şunu da al elinle şeyleri, simleri. Sen hangi elinle yapacaksın? Öbür elinle mi?
Anne ben yani bu böyle dursun işte.
Tamam. O zaman saati çıkart. Bak saati çıkart.
Böyle dursun işte. Ne güzel.
Elinle. Tamam ben şimdi sana... Sen şimdi şu kaşıktakilerini al elinle. Şöyle indir aşağıya. Hı. Kaşığı da şuraya koyalım.
Tamam. Kaşığını da koyacağız.
Dur birazcık daha su koyalım buna. Şöyle.
Tamam.
Tamam. Kaşığı koy bunun içine.
Bunun içine mi?
Bunun içine. Tamam. Sen şimdi elinle devam et artık.
Oo arkadaşlar çok iyi oldu ha. Kimse eline yapmıyor. Ama arkadaşlar şu an çok kötü yani.
Evet.
Böyle slime olur mu ya?
Evet. Bunun içine de bayağı kalmış. Akıyor daha. Dur bakalım. Neyse onları karıştırana kadar ben de böyle tutayım. Yalnız bunun rengi çok güzel olacak bak. Değil mi?
Böyle mi karıştırayım?
Hı, sen onu karıştır karıştır. Şu iyice ama bak sim gerçekten çok oldu Mert. Ben sana azıcık azıcık
Arkadaşlar aslında ben hepsini dökmeyecektim ama ne bileyim biraz çıktı elimde.
ben sana keşke kendi taş. Çünkü çok fazla oldu simli. Baksana şuna. Neyse.
Simli simli slime. Köpük.
Tamam.
Köpük.
Şimdi arkadaşlar buna geçiyoruz.
Ya artık Kıllı Hüseyin'den aldım şeyi ya.
Ha, değil mi? Evet, bunu yapacaktık ya, unuttuk.
Kıllı Hüseyin.
Şimdi arkadaşlar bundan çok bir şey koymayacağız.
Kıllı Hüseyin. <laughs> <laughs> Kıllı Hüseyin ne yapmış?
Böyle çok aşırı pofuduk istemiyoruz çünkü.
Ay çok aşırı olsun. Azıcık daha koy. Bak Kıllı Hüseyin bak çok koy dedi.
Tamam. Yeter bence. Şunu da al.
Heh, tamam.
Hayır.
Evet tamam oldu. Şimdi karıştırayım mı?
Ha, şimdi güzelce karıştır.
Heh.
Şöyle karıştır artık iyicene. Evet, ben de bulaştırdım Mert arkadaşlar.
Kıllı Hüseyin'in aldığı şey de bayağı bir güzelmiş he.
Nasıl? Böyle karıştır bak, hamur yoğuruyor gibi yap.
Heh, tamam. Arkadaşlar bence bu slime çok iyi olmadı ya.
Daha bitmedi ama daha bunu dökeceğiz ya. Asıl kıvamını bu getirecek.
Arkadaşlar benim elimde kaldı.
Sen neden iki elini bulaştırdın ki?
Aynen ya.
Evet Mert, neden yani?
Ben neden böyle bir saçma?
Tek elinle yapacaktın sen onu.
Ha, tamam be. Anne kaşığı versene bir. Kaşıkla şöyle şöyle yapalım.
Dur, şu an kaşıkla işin yok. Şimdi ben bundan dökeceğim. Sen onu iyicene bir karıştır da. Yalnız bunun rengi de çok böyle şey gibi oldu böyle. Güzel bir sarı renk oldu.
Hadi. Güzel oldu. Değil mi?
İstersen ben bir gireyim Mert buraya. Çünkü onu böyle bak, böyle bir şeye bak, böyle iyicene bir karıştırmak lazım. Arkadaşlar biz en iyisi bunu bir karıştıralım. Ben de şu kaşıkla güzel bir müdahale edeyim buna. Biz tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, biz bunu kaşıkla güzelce şöyle karıştırdık. Mert de ellerini yıkadı.
Evet annem de güzel bir anne müdahalesi yaptı değil mi?
Evet. Şimdi bundan dökeceğiz bakalım. Şimdi iyicene bir karıştıralım. Bu arada biz ilk defa yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadık.
O yüzden annemin müdahalesi de bu kadar küçük.
Ama rengi böyle şöyle göstereyim. Bu şimdi aslında kamerada görünmüyor ama bu aslında böyle açık sarı bir renk. Şimdi videoda beyaz gibi duruyor ama aslında öyle değil. Çok güzel açık sarı bir rengi var. Şimdi bundan koyalım. Hadi karıştır hemen.
Heh, şimdi olmaya başladı.
Böyle her yere gitsin ama, tamam mı?
Anne azıcık daha koy şu yanlara ya.
Bak sen onu iyicene karıştıracaksın ama. Bak ver bakalım. Şimdi bunu birazcık hızlı yapmak lazım ki.
Arkadaşlar azıcık yapıştı bile değil mi?
Evet. Sen tutsana kaymasın şu.
Şuraya tamam.
Hı hı.
Kıllı Hasan'ın şeyi bitti mi anne?
Hı?
Kıllı Hasan'ın tıraş köpüğü bitti mi yoksa? Bak onu emanet edeceğim, bak hepsi bitmesin he.
Hı.
Bitti.
Şimdi birazcık daha koyacağız.
Şu yanları koy anne, yanları. Yanlara yanlara yanlara. Şurada. Az bak şuraya da.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Geri gelelim.
Evet arkadaşlar, biz aslında bayağı oynadık. Şöyle ama bu sim döküyor. Keşke sim kullanmasaydık, değil mi? Şöyle şimdi göster bakalım arkadaşlara. Şöyle bak.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle zaten biz bunu birazcık daha koyduk. Bu direkt esnemeye başladı. Yani direkt böyle kıvam aldı. Ver bakalım şöyle gösterelim. Şöyle ya gerçekten bak. Heh. Yani şey videoda aslında gerçek rengi görünmüyor bak. Aslında bu çok böyle fıstık yeşili şu an. Değil mi? Bak burada şey görünmüyor işte bak. Aslında bu böyle fıstık yeşili bir rengi var şu an bunun.
Baksanıza arkadaşlar.
Evet bak. Bak ooo bak nasıl esniyor.
Oha!
Evet, bu durdukça daha da iyi kıvam aldı. Otur bakalım şimdi şuraya. Sadece bizim burada şu an beğenmediğimiz şey sim katmamız, değil mi? Simi katmayacaktık. Çünkü arkadaşlar sim taktığımız için
Sen şuradan.
kattığımız için.
<laughs>
<laughs> Dur öyle değil. Onu böyle iyicine bir yumuşatacaksın, ondan sonra çekeceksin. Çünkü arkadaşlar sim kattığımız için baksanıza bak ellere bakın nasıl yapışıyor, gördünüz mü?
Peki su oldukça nasıl da ses çıkıyor ama.
Evet. O da şeyden şey ekledik ya, köpük.
Kıllı Hüseyin köpüğü.
Evet. Şöyle arkadaşlar.
Azıcık daha bırak su eklersek daha mı iyi olacak yani?
Yok, bence daha iyi olmaz. O zaman bence fazla gelir. Şey yapar, kopar.
Bir dakika.
Bak onu böyle iki tarafa, hayır bak şu tarafa gel. Görünmüyor ki orada bir şey. Bak onu böyle iki tarafı ayrı ayrı böyle çekeceksin yani. O zaman açılıyor.
Bir deneyelim mi?
Ama ben şeyde kaldım ya, bu simlere baksanıza. Sen bunu nerede oynayacağım bilmiyorum ya. Çünkü bu çok fazla sim bırakıyor. Simi hiç katmamamız lazımdı aslında.
Katmasak daha mı iyi olacak?
Aynen. İyi bakalım o zaman hadi herkese bay bay yapalım.
Arkadaşlar bir deneyelim ya lütfen bir daha.
Neyi deneyeceğim?
Az önceki esnetme şeyi. Nasıl yapacağız?
Ne bileyim, sen böyle iki ayrı tarafa çekeceksin. Bak böyle iki ayrı tarafa çekeceksin işte.
Hı.
Hı. Bak işte, bak iki taraftan yani eşit olarak. Mert buraya yaklaş. Eşit olarak bak bayağı çekiliyor işte, baksana. Değil mi? Tamam bakalım. Hadi herkese bay bay yapalım.
Arkadaşlar bir şey daha ekleyebilir miyim? Bu hem ellere hiç yapışmıyor bakın. Biliyor musunuz?
Evet, ellere yapışmıyor ama simler yapışıyor. Simler.
<laughs> Bak ama zıplıyor da. <laughs> Bir dahaki slime'ımızda yeşil yaparız arkadaşlar.
Hadi bakalım herkese bay bay.
<laughs> Wow.
Ama onu çekmeyiz herhalde ya.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar.
Bay bay.